Gizaycığım evlilik teklifi alıyorsun. Tebrik ederim. Benimle evlenir misin?
Ulan sen de var ya, ölümüne evlenirim ben.
Sakın buraya gelirseniz bisiklet almayın.
Yapamadım.
Ya şimdi biz sözlü müyüz? Barış'la Berk gitmiş. Kolonya mı bu?
Ay. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün 7 Ekim Cuma, saatlerimizde 2'yi 5 geçiyor. Az önce Gizay bendeydi. Barış, Gizay falan hep birlikte oturduk. Oyun gecesi yaptık. Ama Gizay'ın hiçbir şeyden tabii ki haberi yok. Ve mesela benim çekmecemde Gizay'a ait bir şey var. <laughs> Şimdi Barış'ın Gizay'a yapacağı evlilik teklifini planlamamız gerekiyor. Benim kafamda ufak tefek şeyler var. Barış'la bunları netleştirip mantıklı olanına bence karar vereceğiz. Sonuçta kardeşimin yanında olmalıyım. Bir sonraki kısımda görüşürüz. 31 Ekim Cuma bugün. 1 Kasım'da da Gizay'cığım evlilik teklifi alıyorsun. Tebrik ederim. Bu bölüm başlıktan da gördüğünüz gibi çok heyecanlı bir bölüm.
Çok heyecanlı.
Gizay'ın hiçbir şey, hiçbir konu hakkında bir fikri dahi olmaması. Bizim onun arkasından iş çeviriyor olmuş. <laughs> Konuşamadım.
Ah bir konuşabilsem.
Onun arkasından iş çeviriyor olmamız.
Onun arkasından iş çeviriyor olmamız harika bir şey. <laughs> Böyle bir plan yaptık şimdi. İlk Barış dedi ki ben evlenme teklifi edeceğim. Dedik ki bunu hani İstanbul'da yapmayalım. En azından bir tık dışarıya çıkalım ki farklılık olsun. Büyükada'ya gidiyoruz. Büyükada'da da şöyle bir plan. İlk önce tabii şunu da göstermek isterim. Tada!
Evet, evet, evet.
Benimle evlenir misin?
Ulan sen de var ya, ölümüne evlenirim ben. <laughs> Çıkırt.
Barış'a da planı anlattım. Size de şimdi planı anlatıyorum. Biz Büyükadalar'a yola çıktık, tamam mı? Büyükadalar'da bir tane otel bulduk. Bu otelde normal Google'dan <laughs> bulduğum bir otel. Ama bu kısmı şöyle Gizay'a söyledik. Ben bir WhatsApp grubu açtım. Bu grubun içerisinde dedim ki arkadaşlar biz bu yıl hiç birlikte bir yerlere gidemedik. Ben dedim Büyükadalar'da bir otel dedim. Instagram'dan bana ulaştı. Gidelim mi dedim. Onlar da dediler ki gidelim. Şimdi yalan burada başlıyor. Asıl şimdi geldi evlilik teklifinin anı. Anlatıyorum. Ben Gizay'a dedim ki video bulsana dedim ya, böyle birlikte dördümüz bir video çekelim falan. Böyle bir video dedi bu. Duruyor.
Videosunu bulmuş bu arada.
Adam da yakala beni. Adam da giderken bir anda yakalıp götür beni.
Hop.
Götürüyor. Allah!
Anladın mı?
Şimdi kafamdaki plan şu arkadaşlar. Bir de şurada ikna etmeye çalışıyorum Gizay'ı. İlk diyorum belki de ben yapayım, sonra sen yap ki o sıra eğilsin. Barış'a da zaman kalsın. Arkasından Barış Gizay'ı tam götürecekken şak.
Evet, evet, evet.
Evet. Tek planımız bu.
Rakı mekanı teyitlemedik ki, isterseniz yarın oradan gezdiğimizde de bir yer gözükürsek konuşuruz çünkü erken bakacağız ya.
O zaman tamam.
Tamam, soracağım ben Kerem'e soruyorum.
Yarın saat 1'de çıkıyoruz. Ya oradayız. Otele eşyalarımızı bırakırız. Üstümüzü değiştireceksek değiştiririz. Değiştirmeyeceksek değiştirmeyiz falan filan.
Şahane.
Hadi gezelim artık, yarın olsun bisiklet sürerim o
Ne diyorsunuz Gizay'ın söylediklerine? <laughs> Ay valla her an ağzımdan bir şey kaçabilirmiş gibi hissediyorum ama buraya kadar geldik yani yüzlük yüzlük kuyruğundayız. O yüzden çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Günaydın. Tarih veriyorum. Bu videoda tarih vermem gerekiyor ileride izlememiz için çünkü. 1 Kasım saat 11:52. Şu anda evden çıktık. Gizay ve Barış'ın yanına doğru gidiyoruz. İlk önce Beşiktaş'a gidiyoruz efendim. Beşiktaş'tan arabalarımızı park ediyoruz. Sonra oradan da ver elini Büyükada. Sonra işte Büyükada'dan da sonra bakalım bizi neler bekliyor. Siz zaten nelerin beklediğini biliyorsunuz ama Gizay bilmiyor. Neyse bakalım. Hadi bakalım, iyi seyirler. <laughs> Evet, şimdi Beşiktaş semalarına geldik arkadaşlar. Sadece turist gibi geziyoruz. Bakın Allah aşkına.
Bak bak bak, bavulluyum. Köyden indim şehre.
<laughs> Köyden indim şehire. Evet, evet.
Arada arada.
Sizler <laughs> ne sinsilikler peşindesiniz.
Dın dın. Mal burada hocam.
Ha?
Mal burada. Kontrol ettik 3 kere falan. Her şey
Evet.
Her şey hazır,
hazır.
Her şey hazır.
her şey hazır. Abi az önce kız motorla geldik şeyle. Martı motorla elini bir yere sürtmüş. Tırnaklarında şöyle siyah çizikler var ama çok eşit.
Ah.
Yani yaptırmış gibi duruyor.
<laughs> Dövme gibi.
<laughs> Dövme gibi onu silmemiz lazım acil.
Gözümüz Gizay'ı da gördüyse güne başlarız artık. Hoş geldin diyorum çünkü bize kahve alıp gelmiş arkadaşlar. Şuna bakın.
Arkadaşlar böyle olması gerekiyor bence.
Tebrik ediyorum gerçekten. Çünkü kimsenin aklına kahve gelmedi. <laughs> Evet, şimdi iskeleden geçiyoruz. Adalar.
Evet, Berk'cim.
Evet.
Ay Barış'cığım buyurun.
Buyurunuz, buyurunuz. Evet, hoş geldiniz. <laughs>
O zaman yine 20 katı oluyor.
Bizim akbilimiz yokmuş da Gizay'la Barış basıyor.
Mobilyacıyım ben.
<laughs> Büyükada'ya inmeye <laughs>
Çalışıyoruz.
1,5 saatin sonunda.
çalışıyoruz. Şurası. Tam şuraya ineceğiz inşallah. Evet. O zaman
Başlasın ada yolculuğumuz.
başlasın evlilik teklifi. Şimdi otele dedik ki biz nasıl gelebiliriz otel kısmına. Onlar da dediler ki siz iskelenin o taraflara geçin. Oradan <laughs>
Yokluktan ağzıyla yapıyor bak, görüyor musun?
Vallahi.
Oradan araç sizi alacak
Neler ya?
Nerede peki
dediler.
Valizi koyacağımız bir yer var mı?
Ya şuna bakın, çok <laughs> sevimli bir araba geldi.
Sığacağız ya hadi.
Evet, hadi bakalım inşallah sığacağız.
Nasıl? Rahat mısınız?
Rahat. İlk defa tekerlekler böyle gidiyor ama bende.
Gayet iyi. Evet, şimdi otele giriş yapıyoruz.
Ay mükemmel.
Baksanıza. Şuranın bir beach'ine bakabilir misiniz? Şurada insanlar güneşleniyor. Burada da biri herhalde denize giriyor.
Denize giriyor.
Ay çok güzelmiş.
Çok güzel gözüküyor.
Haydi gidiyoruz. Ay arkadaşlar biz geldik şu an. Odalar bu şekilde, bakın böyle yan yana. Böyle şezlong atmışlar. İçeriye giriyorum. Baksanıza. O kadar güzel ki ve o kadar temiz ki. Bayıldım. Bu arada reklam değildir. Çok güzel. Buradan da çıkıyorsunuz. Böyle iskele. Muhteşem. Bu alanda da biz Gizay'la birlikte, daha doğrusu hepimiz bir Reels çekeceğiz.
Burada reis.
Dedik ki tam burası Reels'lık. Ne diyorsunuz?
Ne diyorsun?
Şöyle.
Ve sağdan soldan bizi alacaklar olanlar.
Ben...
Şimdi de acıktık yemek yemeye.
Evet.
Aa, mandalina ağacı var. Ha?
Mandalina mı o?
Mandalina gibi geldi bana.
Ay pardon.
Bana da öyle geldi. Bak bu da bir şey.
Bak nereye aşık.
Aa, hurma ağacı. Trabzon hurması.
Aa vallahi hurma ağacı lan.
Oha bayağı da olmuş ha.
Berfu.
Vallahi olmuş. Ne güzel be. Bakın şimdi bir yere oturduk.
Psikopat bir de saldırgan da bir hayvan.
Tabii tabii.
Şöyle bir manzarası var. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Biz dedik ki burada böyle bir şeyler söyleyelim. Çünkü kimse aramızdan bir şeyler yiyerek gelmedi.
Ve
<laughs> Değil mi?
Hiçbir şey yemedim daha ya.
bisiklete bineceğiz. Biraz enerjiye ihtiyacım var
Ben de.
Evet.
benim.
Bir de bisiklete bineceğiz.
Yağ yakacağım.
Tabii aynen öyle.
O yüzden
Doğru.
Yok ben artık çok acıkmıştım.
patates kızartması <laughs> söyledik.
<laughs>
Ha?
Ben artık acıkmıştım. <laughs>
Patates kızartması, pide söyledik. Bir de bira içelim dedik. Bisiklet keyfini merak ediyorum. Nasıl çekeceğimi orayı çok merak ediyorum. Sakın buraya gelirseniz bisiklet almayın. Evet, şimdi bisiklet almaya geldik.
Yarın öğlen bırakacağız abi.
Şunların güzelliğine bakın ya.
He, ya da belki yarın.
Evet, Gizay bisikletine biniyor. Ben de bu bisikleti seçtim şöyle. Berk Bey, Barış Bey.
Hadi bakalım.
Beni de bekleyin.
Çok zor ha. Hiç kolay değil yani.
Hiç değil. Evet, şu an bisiklete <laughs> kocaman
Öldü nefesten ya.
bisikleti sürmeye başladık. Ama yorucu bir şeymiş. Yokuş çıkmayalım. Düzlük de çok iyi. Ama az önce bir küçük yokuş çıktık. Küçük ama düşünün. Bakın Berk'le Gizay da <laughs> burada. Barış Bey de yanımda. Ne?
Saçmalama.
Saçmalamayın. Bayır diyorlar.
Gideriz. Bak biz buradayız.
Nereye gidiyorduk biz?
Rum yetimhanesi.
Rum Yetimhanesi'ne.
Aşkım bu yol burayı gösteriyor.
Bir tanesi yukarı, bir tanesi sağdan.
Bu da böyle.
Sakın buraya gelirseniz bisiklet almayın. Ya da yetimhaneye çıkmayın.
Fikrimiz olsun. Şey gibi.
Dediğim gibi sakın kiralamayın.
Yetimhane. Buyurun.
Sakın. O kadar yorulduk ki. Ama şu manzara.
Dayanamam ben bu son gidişine.
Sanki bisiklet yaşımız geçmiş. Çok.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam sen portreye mi geçtin lan?
Hadi otele.
Bilmiyorum.
Sen bilirsin.
Abi aceleniz var mı? Dura kalka dura kalka gidiyoruz.
Hadi otele gidelim ya.
Gidelim orada Reels Meals falan diyordunuz. Şu
Doğru bak.
Güneşi kaçırırsan
güneş kaçmadan gidelim sabah.
Güneş kaçma tamam.
nerede çekeceksin?
Doğru söylüyorsun.
Sabah gideriz.
Tamam hadi gidelim.
Evet, şimdi odaya geldim. Gizay duşa girdi. Çok gizli ve yavaş hareket etmeye çalışıyorum. Çünkü birazdan Reels çekeceğiz diye o gösterdiğimiz alan var ya, orada evlenme teklifini edecek Barış. Çok güzel olacak ya, çok heyecanlıyım. Bir de şimdi bisiklete falan bindik ya, Gizay diyor ki neden bu anın tadını çıkartmıyoruz? Hani Reels çekeceğiz diye falan filan. Yani işte yok işte çekelim dedik zaten, sonrasında da rakıya gideceğiz. Boşu boşuna zaman kaybetmeyelim falan filan diye diye sallamasyon bir şeyler yaptık. Şimdi giyiniyoruz, sonra da çıkıyoruz çok hızlıdan, haberiniz olsun. Şöyle bir kombin yaptım. Hazırım. Şimdi makyajımı bir şöyle güzelce tazeleyeceğim. Sonra çıkabiliriz. Şöyle gözlerimin altını kapatıyorum. Bir de allık sürdüm mü? Okey. Çok güzelmiş banyosu da buranın. Allık. Böyle biraz biraz. Tamam oldu. Hadi gidelim.
Berfu bunu oynatsam ne olur?
Hiç şey olmaz, al götür.
Buradan istediğin genişlikten alırsın. Ama burada da iskele havası vermedi bize.
Şura.
O böyle. Hop.
Böyle aldım gitti. Var mı videonun bir şeyi?
Var. Şimdi size
Özeti bize.
Şimdi videoyu göster Gizo.
ne çekeceğimizi gösteriyorum.
Şöyle. Sen duruyorsun. Belin yavaşça geliyorsun ya, al götür.
Tamam, aldın gittin.
Aynen. İsterseniz de yan yana, yan yana olup sağlı sollu bizi alın.
Tamam.
Ya da tek tek mi?
Bence tek tek yapalım.
Nasıl tek tek birleştireceğiz?
İlk
Evet, tek tek yapalım.
Tek tek sırayla olacak abi.
tek tek yapalım.
Sonra tek bir daha öyle mi deneyelim?
Hepsini deneyelim ya, ne olacak?
Bol bol take olsun ya
Aynen.
Bol bol take olsun.
bir yerden.
Zaten.
Çok güzel gözüküyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım, gel bakalım buraya.
Biraz Berk bir tık geri, bir adım yarım.
Berk bir tık geri. Tamam.
Tamam tamam.
Al dümdüz git. Her bahar aşık.
Aldın kızı, götürdün. İşte bu. Tamam, of çok iyi, çok iyi çıktı.
Çıktınız. Çok güzel oldu.
Tekte.
Tamam çıktı.
Barış Demir, ben yapabilecek mi?
Gel gel yap.
Erkeğim benim. Al lan beni.
Geç.
Erkekim, hadi bakalım.
Evet.
Okey miyiz abi?
Okeyiz. 3, 2, 1.
Salak alsana. Tamam.
Tanem. Güzel sevgilim.
Aşkım.
Benimle evlenir misin?
Evet. Bilmiyorum ki hangisine
Verdi kendi kendine.
Hangi ele?
takılıyor?
Sen istediğine tak.
Of.
Oo. Ay ben çok kötü oldum.
Ben de kötü oldum valla.
<laughs>
Ya manyak mısınız?
Şimdi kızı alabilirsin.
Evet. İşte.
Allah sizi kahretmesin ya.
Müzik büyük olmuş ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yanlış örnek almışım.
Şey yapamadım, heyecanlan.
Ne yani şimdi biz sözlü
Artık öyle gibiyiz, bende yok.
Vallahi lan.
La.
Işıklı mı?
Evet.
Tabii lan.
Yani Barış'ın böyle evlenme teklif edeceğini hiç daha şu an düşünmüyorum. Bir ara edecek diye düşünüyordum. Sadece şeyden anladım. Barış ya Gizay'la da hani ona göre bir şey al
Maç sonu açıklama. 4 yıldır
Ne işte?
falan gibi kıyafetle ilgili bir de otele moteli inceledi.
etmiyor, öyle bir şey.
Tamam mı? Barış hayatta bakmaz bir yere.
Anlamış. Ben de anlamış.
Dedim ki ulan dedim bu niye bu kadar ilgili?
Bekledim.
O kadar.
Bekledim.
O sadece böyle bir geldi ve gitti yani.
Kalmadı. Ay.
Salaksınız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Darısı sizin başınıza. Ay çok Ay ben evlenme teklifi aldım şu an.
İnşallah. İnşallah. Vallahi.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Şoku atlatamadı.
Hala anlamadım ki.
O zaman günün anlam ve önemine.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Ay daha
Teşekkür ederiz abi.
Hayırlı uğurlu
güzelleri senin olsun.
Afiyet olsun inşallah.
olsun efendim.
Oh hep birlikte olsun.
Afiyet olsun.
Hazır mısın? Gel bakayım. Aldım. <laughs> Aldım.
<laughs>
Berfu istediğine tak dedi, buna taktım.
Almış ilk şey diyecektim. İlk rakın.
<laughs> Evet, evlilik teklifi aldım.
Evet.
Harbiden ilk rakımı yudumluyorum.
Yakın.
Afiyet olsun.
İkinci hop.
Evet arkadaşlar, üzerimizden çok güzel bir yük kalktı.
Vallahi.
Ve şu an nereye gelmiştik? Burası neydi? Locada diye bir rakı mekanı, yemek mekanına, restoranta geldik. Ve çok güzelmiş. Bakın gösteriyorum. Bakın böyle güzel bir denizin hemen yanındayız.
Çok güzel. Yerimiz de çok güzel.
Burada yakınlığı da çok iyi.
Ha evet. Otele yakınlığı da çok iyi.
Şöyle ışıklar altında
Mesela buradaki yerimiz için mesela.
Aynen.
bayıldık. Hazır Gizay yokken bu ekip bir tokuşturmaz mı?
Bir evlilik teklifi daha mı?
Abi başarılı. Mission completed.
<laughs>
Teşekkür ederim dostlarım.
Vallahi.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Ne demek? Teşekkür ederim.
Ederim.
Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
<laughs> Evet, sizlere de bir tokuşturalım.
Allah razı olsun.
Afiyet bal şeker. Gel lan senle de bir tutuşturalım.
<laughs> Günaydın, günaydın, günaydın. İkinci bir günden günaydın.
Şuna bak. Sabahları hep böyle uyanıyor gerçekten, yalan değil.
Evet, şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz. Sonra da otelden çıkacağız. Bugün de bizi neler beklediği belli değil.
Rum Yetimhanesi'ne ve Ayayorgi Kilisesi'ne gideceğiz arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz? Evlilik teklifi işi bitti.
Bitti bitti, onları paketlediler artık, saldılar beni.
Şu kahvaltının manzarası.
Kahvaltı değil o manzara.
<laughs>
Günaydın sözlüm.
Evet.
Berkin mi?
Böyle ha, tamam ben yeni öğrendim.
Sen de bir karnın acıkmış belli ki. Arkadaşlar şurada size bir oyun verelim dedik. 2 tur attık. Barış'la Berk gitmiş.
Pembele. Alayım seni.
Böyle. <laughs> Arkadaşlar biz
Aya Nikola.
Ayağını kalamam.
Rum Yetimhanesi'ne geldik.
Namaste.
Size gösteriyorum.
Yani biraz uzak tabii.
Yani buradan ancak.
Arkadaşlar biz oraya kadar gidemeyiz. <laughs>
Ben çıkamam.
Geldiğimiz yere baktık. Sonra dedik ki yani evet bir sonraki
Çıkarsam.
Yok, o önünden geçiyor.
geldiğimizde kültür turunda dedik. Şu an o yüzden otelin önünden girdi.
Dondurma yemeye gidiyor.
<laughs> Barış tüm eşyalarını Gizay'a kilitledi de <laughs> Gizay'ın sepeti doldu.
Yalandan şey diyor, aşkım alayım mı?
<laughs> Yalandan aşkım alayım mı diyor. Evet şimdi bisikletleri teslim ettik. Şu anda merkeze geldik. Bir dondurmadır efendime söyleyeyim. Mısırdır.
Ne varsa.
Ne varsa.
Pac-Man gibi kona kona yiyeceğiz.
Evet.
Öyle.
Pac-Man gibi <laughs> yiye yiye ilerleyeceğiz.
Ye ye aynen.
Merhaba. Parça çikolata, şeftali, bal, badem var.
Abi ben bir lotus alayım.
<laughs> İşte bu ya.
Abi ben
Bir lotus alayım, bir sakız alayım varsa.
Çok net.
damla sakızı var.
Damla sakızı da.
Ben limon istiyorum. Bir de damla sakızı rica edeceğim.
Ben de sade rica edeceğim. Bir de normal çikolatalı.
Dondurma çok güzelmiş. Çok beğendim ben. Berk mavi bir dondurma seçmiş. Şirinler dondurması.
Ben de memnunum tercihlerimden.
Bence o boyalı bir dondurma. Evet bakın şöyle bir meydanda. Şöyle bir alan bulduk. O kadar keyifli ki. Yani sanki Netflix'te bir dizi. Dizide gibiyiz şu an. Çok güzel. Çok keyifli. Evet dondurmalarımızı yedik. Bir güzel çimende uzandık, <laughs> dinlendik. Şimdi de vapur saati yaklaşıyor. Hatta çok kısıtlı bir zamanımız kaldı. Ve biz neyi fark ettik biliyor musunuz? Bisikletlerimiz var diye otelden bisikletlerle birlikte merkeze indik. Ve bavullarımızı otele teslim etmiştik. Oteldeki beyefendi de sağ olsun onları böyle merkezde bir dükkana buggy ile bırakacaktı. Ama biz onları almayı unutmuşuz. <laughs> Yani bildiğiniz bavulsuz bir şekilde geri dönüyorduk. Şimdi de oraya doğru gidiyoruz. Allah'tan zamanımız var.
Ben oraya daldım.
Evet şimdi bir gazozcuya geldik. Böyle değişik değişik gazozlar var. Baksanıza şöyle jöleler falan var.
Bunlar çok güzel. Alıp böyle tık patlatıyorsun bunu.
Alalım onlardan.
Alın.
Şuradan şimdi gazoz seçeceğiz. Az önce aldığımız şeyler vardı ya bunlar. Gösterdim mi size hatırlayamadım ama jöle bunlar. Şunlar da ağza patlatmalı gazozmuş. Gerçekten ilginç.
Enteresan. Nasıl patlatacağım ki?
Ağzını ısıracak.
Direkt atayım mı?
Isır.
Her yer sanki ondan olacakmış gibi bir şey. Allah.
Oo! Çok mu kötü süsü geldi?
Oo.
Kolonya olabilir mi bu?
Kolay ya bu galiba.
Kolonya mı bu?
Ver
Kolay bu.
Saçmalama ya.
koklasana kızım şunu. Sabun kokuyor ya.
Ay sabun kokuyor bu. Aldığımız sodaları gösteriyorum. Bu mürver şeftali. Bu Gizay'ın tercihi. Yaban mersinli gazoz. Bu da bubblegum'lıymış. Bakın.
Güzel mi?